Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta videolarını yapacağız. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı unutmayın. yirmi bir aboneye ulaştık. Gerçekten çok hızlı abone alıyoruz. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bize bir dört abone lazım. yirmi bir abone olmuşuz. dört abone de tam demiştim paralı şeyler nasıl bedava yüklenir diye. Onu geleceğiz. Eğer şimdiden bu videoya dört like gelirse gösteri dört like diyorum ya, dört like diyorum. dört like diyorum. dört abone gelsin şimdiden. Ee, hemen hemen değil, yarın gelebilir hızlıca. Hiç beklemeden hızlıca gelebilir. Bir de bugün yılbaşı. Yılbaşına özel çekiyorum bu videoyu da arkadaşlar. Biz şimdi arkadaşlar bir tane de kanala açıklama kısmına iki tane video bırakacağım. Belki arkadaşlar bu videoya fazla sekiz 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 like gelirse eğer e, Among Us petiyle pet skin kıyafet hilelerini falan göstereceğim. Her şey sizde hemen olmuş olacak. Eğer video sekiz like gelirse hemen size göstereceğim. Şimdi biz videomuza geçelim. İlk videolarımız Dynamike var, o da korkuyor. Arkadaşlar Mortis. Ben videodan hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze oldun.
Niyeyse hiçbirisinden hiçbir şey anlamıyorum. Bazıları güzel, bazıları değil, hiçbir şey anlamıyorum. Bak bu güzel olmuş. Arkada çalan müzik en sevdiğim müziktir. Çok iyi bir müzik. Aa, Crash, Clash Royale değil mi lan bundaki şeyler? Şöyle. Esubasa tasarımı ya ondan arkadaşlar. Anlamışsınızdır. Abone olana en basit hemen abone olun siz de. Larine de bana da. Beğeni atan Leon çıkmış, hemen çıksın bence. Altın. Yorum yapana Colette çıkar. İnşallah amin. Vale. Baba.
Bak sana ne aldım.
Oyunda çıkın güzel.
Ne lan böyle paket maket?
Umarım beğenirsin dostum.
Hediye mi aldın lan bana?
<laughs> Nasıl ama?
Oğlum bu ne lan?
Ve gelinin dayısından damadına bir adet C dört plastik patlayıcı.
<laughs> Çok güzel bir video.
Zombi bir iki tane şey falan. Allah. Videodan çıktım ben. Nasıl, niye çıktım ben şimdi? Sandy. Sibanita. E ne oldu Sandy'ye? Senin bu ya. Bu arada arkadaşlar Sandy erkek biliyorsunuz.
El Pepe.
Böyle. Ses çünkü erkek.
El Pepe. El Pepe.
Video da güzel olmuş. Ay böyle videolar koymayın sesi ya. Ben de Laz oldum yani. Müzik güzelmiş. Yaşın kaç? yirmi bir. Nerelisin? yirmi bir. Bana görelisin. yirmi bir. Arkadaşlar burada fark ettiniz mi bilmiyorum ama burada çalan müzik şey müziğine benziyor aynı. Hmm. Eski Brawl Stars'ın müziğine. Eski Brawl Stars'ın ne oldu? Bunun şeyine gerçekten benzetiyor. Video güzel olmuş. Bayıldım buna. Mario Minecraft'a gerçekten iyi olurdu.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go.
Noob. Nooblar. Ya köpek videosu sandım ya. Evet, videosu sandım.
Laughing all the way, bells on bobtails ring, making spirits bright.
Şimdi kime? Mortis'e.
What fun it is to laugh and sing a
Bak Mortis'e niye veriyorsun? O seni öldürür. Öldürmez. Şimdi başı. Herkese mutlu yıllar. Eyvah. Kötü Colette.
Annem keşke küçükken betona oturma karnın ağrır, diyeceğine aşık olma kalbin ağrır deseydi.
Hep Y B C, hep Y B C, hep Y B C bu videoda.
Tamam abi kızma, seni de koyarız.
Arkadaşlar ben lan o videosunu görmüştüm. Dün izledim ama. <laughs> Lazali. Videonun sonra da Laz'la ilgili bir şey söyleyebilirim.
Kaç puan? Kaç puan diyor? Birinci yani. Gerçekten değişiyor mu acaba? Bir güzelmiş de. Eksilerim zaten. Şeyleri saklalıyız. Ne oldu şimdi?
Eve hırsız girmemesi için bardak koyun diyorlardı.
<laughs> Çok garip. Shelly, Colt, Carl. Bir şey anlamadım o da. I like. Brawler Stars kızları. Ama çok az kızlar. Arkadaşlar bir saniye ben geleceğim. Geldim arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gittim geldim. Videonun bir anlamı kalmadı.
Eğer O D C F C'leri tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil cellat otuz altı olur.
Hiçbir şey anlamadım. Tık olmasa iyi olurdu. <laughs> Komik olmuş ama. Kötü Genie. Kurt Adam Leon normal Star. Güzel. Bu çok iyi olmuş. Dynamike. Levi. Arkadaşlar bir tane kulüp kurdum. Ona da gelebilirsiniz. Kurmadım da benim normal kulübüm açıklama kısmında ismi var. Sorry. Bazı videodan hiçbir şey anlamıyorum gerçekten. Mesela bu videodan bir şeyden anlamıyorum. Bir şey anlamıyorum gerçekten. Siz anlıyorsanız yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Müziği başlat, hepsini dans et. Twitch. Bu video güzelmiş ama. Arkadaşlar size bir Brawl Stars videosundan sonra da size bir şey söyleyebilirim. Gösterebilirim bir Brawl Stars videosuna eğer aklıma gelirse.
Şimdi aklımdan çıktı. Aklıma gelirse açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Nasıl yapıldığını. Güzel video ama. Ultrasonic Jackie. Jack. Sola gidelim. Arkadaşlar açıklama kısmının e, aklıma gelen tüm Brawl Brawl Stars YouTuber'ların e, isimlerini açıklama kısmına koyacağım.
Misin? Birlikte ağlayalım. Gülecek misin? Birlikte gülelim. Arkadaşlık bu değil mi?
<laughs> Video komik olmuş. Bir eski Piper değil mi bu? Eski Piper. Vay be. Amber. Beş beş efsanevi. Bir efsane daha gelse zaten şaşırırım. Benim az olduğum bu videoda da vallahi bir taneye benziyor gözüktü. Arkadaşlar madem kostüm olmayan karakterler kostüm gelmeyecek, bari altın gümüş kostümleri gelsin. Bunu da buradan Supercell'e buradan duyuruyorum. Adamlar nasıl Brawl Stars videosu yapıyor ben de hiç anlamıyorum.
Lan bana değil hayvan herif. Ananı belliyim Sabri.
Karnım kendine geliyor.
Ne? Bir şey anlamadım ben.
Kalk lan kalk. Şuna bak nasıl da rol yapıyor. Kalk hadi. Askerlik yan gelip yatma yeri değil. Nesi var hemşire bunun?
Vallahi bir şey yok komutanım.
Bir şey anlamadım.
Yakınında bomba patlayınca altına sıçmış korkudan. Pişik olmuş sonradan. Yürüyemeyince de sedyeyle getirmişler.
Ulan ne biçim askersin sen? Arkadaşların ne halde görmüyor musun?
Hep X'te.
Pişik oldun diye gazi madalyası mı takacağız hıyar?
Ha, babacım bak annemle kavga etmeyin diye akşam yemeğini ben yapıyorum. Lütfen barışın. Annem nerede? Annem
Arkadaşlar gerçekten hiçbir şey anlamıyorum bu videolardan.
sen yaptın. Ben de yemek hazırlıyorum kavga etmeyin diye bak. Akrabamız gelecek. Kim gelecek baba?
Başka videolar da gelebilir eğer bir video sekizden fazla like gelirse.
Ne yapacaksınız Aysel'le?
Ee,
Ee,
Ne yurt dışına gitmesi baba? Baba! Ne yurt dışına gitmesi baba?
Kızım bağırma, yakındayım.
Baba!
Bana bak. Bana, bana bak. Ben geleceğim. Ama işlerim bitsin.
Ne?
Yapacağız.
Mortis yeter olsaydı. Bu video güzel olmuş. Bu video gerçekten güzel. Bir de sonunda bin kupaya ulaştım ben de. Ultili şeyler. Zıplayanlar güzel. Bu videoyu beğendim. Yeah. Yeah. Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı geldi. Haydi sen de kaldır elleri, ses ver
Last. O yanda kim birisi yapacak, birisi kim ya yeşilli. Evet, bir hiç görmedim. Nani? Max. Looks like ama zıp zıp. Dağları deler yola açarım yar. Tahmin etmiştim.
Ben şu tabağı alttaki öğrencilere götüreyim.
Supercell.
Yazık kokmuştur canları.
Brawl Stars oyuncuları.
Yavrum buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltın. Yok yok teyze, onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar o video demek istediğini size hemen söyleyeyim. Demek istiyorlar ki yeni Supercell oyunu yeni karakter Edgar'ı getiriyor. O Supercell de yani o adam da hemen video kaç dakika olmuş. Uzun olmuş biraz. O adam da hiç kimse o karakteri kullanmasın, geldiğinde öğrenmesinler diye kendisi kullanıyor karakter. Herkes de e, on, ona oynarsa herkes çocuk olacak gelmedi. Anlatabildim mi? Sonra videoyu durdurdum. Video uzun oldu arkadaşlar gerçekten. Buradan hiçbir şey anlamadım.
Ne oldu lan? Arkana bak arkana.
Bana da bir gün bir, bir, bir çıksa gerçekten şaşırırım.
Kardeşlerim yok zaten.
Belki. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Mutlu yıllar dileriz herkese. Bay bay. Bay bay da bay bay. Bay bay.